Merhabalar herkese. Uzun zaman sonra yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu sefer çatır çatır video atmaya tekrardan başlayacağız arkadaşlar. Bu videoda sizlere içinde bulunduğumuz gün içerisinde, bu bugün olur veyahut yarın olur. Yani herhangi bir gün içerisinde, içinde bulunduğumuz gün içerisinde o gün piyasada biz long mu bakmalıyız veyahut short mu bakmalıyız? En basite indirgeyerek ve birkaç tane de böyle işte onaylarla nasıl yapabilirsiniz, ben size bunu anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Burada yapmamız gereken olay arkadaşlar, TradingView'ı kullanacağız. Tabii ki hepinizin bildiği gibi teknik analizin yapıldığı tek yer olabilir şu anda. Hani farklı farklı varyasyonlar, farklı farklı uygulamalar ve web siteleri var. Ancak en çok TradingView kullanılıyor piyasada. Şimdi TradingView'ı açtıktan sonra ben şu an İngilizce versiyonunu kullanıyorum. Bunun sebebi bazı takip ettiğim analizciler var. Onların yazılarını görebilmek için mecburen İngilizce kullanıyorum, İngilizce versiyonunda. Grafiğimize bir tane indikatör ekleyeceğiz ve bunun içerisinde sadece iki kere iki tane ayar yapacağız. Çok ufak ayar. Hemen gelelim bunları yapalım. Ekleyeceğimiz indikatör arkadaşlar pivot indikatörü. Pivot indikatörünün olayı içinde bulunduğunuz gün veyahut haftaya göre açtığınız grafiğin açtığınız saatlik dilimine göre belirleniyor bu. Saatlik açarsanız bir önceki haftayı, 15 dakikalık açarsanız bir önceki günün ortalamasını baz alarak çalışıyor bu pivot indikatörü. Pivot indikatörün olayı, örnek veriyorum. Burası bugün, burası da dün. Bize diyor ki ben bugün oluşurken, burada oluşurken dünün fiyat ortalamasını alarak ben şöyle seviyelerimi belirliyorum diyor. Ve sen de buna göre işlem alabilirsin diyor. Pivot indikatörü böyle çalışıyor arkadaşlar. Şunları hemen bir silelim. Grafiğimiz tertemiz olsun. Pivot indikatörün olayı bu. İçine de Fibonacci indikatöründen yardım alarak yapacağız bunu. Fibonacci indikatörü de fiyat hareketlerinde belirli geri çekilmeler veyahut yukarı veya aşağı hareketleri, seviyeleri belirlemek için, direnç ve destekleri daha rahat belirlemek için, işte geçmişte fiyat belki o bölgede değildir. Ancak o bölgede olmadığı için biz destek ve direnç belirleyemiyoruz. İlk defa mesela ATH yapmıştır. Tarihin en yüksek seviyesine çıkmıştır fiyat ve geçmişi olmadığı için herhangi bir seviye belirleyemiyoruz. Burada Fibonacci'den genellikle yardım alıyoruz. İndikatörün içine de Fibonacci ekleyerek yapacağız. Hemen geçelim, fazla uzatmadan lafı hemen geçelim. İndikatörler bölümüne basıyoruz. Burada Türkçe ise sizinki göstergeler yazıyor. Ben favorileri ekledim. Burada şuraya search bölümüne, arama bölümüne Pivot Points Standard yazdığınızda direkt olarak bu indikatör çıkacak. Hemen grafiğimizi ekliyoruz.
Grafiğimizi eklediğimizde böyle karman çorman bir şey çıkıyor karşımıza. Siz bunu istediğiniz zaman diliminde kullanabilirsiniz uyarlayarak. Dediğim gibi ancak günlüğe aldığınız zaman şöyle bir durum var. Bir pivot, yani bir pivot indikatörü yaklaşık bir ayı temsil ediyor. Şurada bulunduğu bant var ya, şurası. Mesela burası bir bant. Burası şu an içinde bulunduğumuz bant. Buralar tamamen birer ayı temsil ediyor. Siz örnek veriyorum spotta işlem yapacaksanız mesela günlükte kullanabilirsiniz bunu. Hiçbir problem yok. 4 saatlikte de kullanabilirsiniz. Ancak vadeli işlemler bölümündeyseniz bunu günlükte kullanmanızın pek bir esprisi yok. Çünkü yani çok uzun sürüyor. Eğer swing işlemde açmıyorsanız. Şimdi gelin zurnanın zart dediği yere geçerek sizle birlikte bu indikatörü nasıl kullanabiliriz? Ufaktan bir setup yaparak da gayet güzel bir şekilde videomuzu sonlandıralım. Burada pivot indikatörünün üstüne geldiğimiz zaman sol tarafta arkadaşlar göz işareti var burada. Hide, görünürlük. Bunun üstüne bastığımızda indikatörü açıp kapatabiliyoruz. Yanında ayarlar butonu var. İndikatörün içerisine girip ayar yapabiliyoruz. Burada kaynak kodu bölümü var. Geçip burada istediğiniz gibi işte anlıyorsanız bu mevzulardan, kodlamalardan anlıyorsanız içine girip eklemeler, çıkarmalar yapabilirsiniz. Veyahut indikatörle artık işiniz kalmadı. Grafikten tamamen kaldırmak istiyorsunuz. Buradaki çöp kutusunu üstüne gelip tıklayarak da kaldırabilirsiniz. Gelin hemen yapmamız gereken ayarı yapalım ve direkt setup'ı kurup bu videoyu hemen burada sonlandıralım. Settings'e geliyorum. Settings'e geldikten sonra Inputs bölümü var. Burada girdiler olması lazım Türkçesi bunun. Type bölümü var. Type bölümünde geliyorum. Ben buradan direkt Fibonacci'yi seçiyorum. Fibonacci'yi seçtiğim an grafik daha da sadeleşiyor gördüğünüz gibi. Gerek olmayan bölümler bizim için kapanıyor. Birinci ayarımız buydu. Şöyle grafiğe yaklaşayım. İkinci ayarı da gösterebilmem için grafiğe yaklaşıp göstermem gerekiyor. Pivot'un bir merkezi var arkadaşlar. Fibonacci'de sıfır noktası var ya. Pivot'ta da P noktası var. Pivot'un P'si, bu da aslında sıfır noktası. Bunun daha görünür olabilmesi için rengini değiştireceğiz biz. Buradaki amaç daha basit görebilmek için. Hani herhangi bir ekstra bir esprisi yok yani buradaki renk değiştirme olayı. Geliyorum. Gördüğünüz gibi burada P yazıyor. Buradan P'yi buluyorum. Yanındaki renk kutusuna tıklayıp benim grafiğimin arka planı siyah olduğu için, pardon beyaz olduğu için ben siyaha zıttı bir renk seçiyorum ve kaydet diyorum. OK diyorum. Şimdi burada dediğim gibi günlük grafik şu an açık önümde. Günlük grafikte arkadaşlar şöyle bir sorun var. Aylık olarak gösteriyor. Bizim bununla bir işimiz yok. Ben saatlik veya 15 dakikalık üzerinden ben size bunları göstereceğim. Şöyle grafiği biraz düzenleyeyim. Bayağı dağınık durdu. Şöyle saatliğe geçiyorum hemen. Saatliğe geçtikten sonra Geliyorum. Saatlikte pivot indikatörü arkadaşlar haftalık olarak oluşuyor. Yani şu gördüğünüz bölge tamamen bir haftayı temsil ediyor. Ancak burada tabii ki güzel işlemler alabilirsiniz. Şöyle geliyorum. Bunu siliyorum hemen. Şöyle yaparım. Şimdi biz işlemi nasıl alacağız diyeceksiniz. Hemen onun anlatımına başlıyorum. Pivot indikatörü der ki benim merkez bölgem, yani pivot oluşurken merkez bölgem, işte ben şu an saatlikte bakıyorum ve her pivot bölgesi şu an bir haftalığı temsil ediyor. Diyor ki bir önceki haftanın, yani şu bir önceki haftanın, geçen haftanın fiyat ortalaması neyse benim merkez bölgemde ona göre oluşuyor hemen hemen diyor. Ve piyasanın gidişine göre oluşuyor diyor. Burada bir önceki haftayı, pardon, bir önceki haftayı 867.60 dolar ortalamayla açmış. Bu haftayı da, içinde bulunduğumuz bu haftayı da 913.42 dolarla açmış. Şimdi bizim esas olayımız burada başlıyor. Pivot diyor ki eğer diyor benim merkez bölgemin üstünde takılıyorsa fiyat long işlem arayabilirsiniz. Eğer merkez bölgemin altında takılıyorsa fiyat short işlem alabilirsiniz. Peki biz sadece buna bakarak mı işlem alacağız? Tabii ki hayır. Sadece buna bakarak mı işlemimizi sürdüreceğiz? Hem evet hem hayır. Peki nasıl yapacağız? Şimdi geldim. Pivot örnek veriyorum. İşte bakalım bendeki ücretsiz sürüm olduğu için izin verecek mi? Vermiyor. Neyse, kapatalım bunu. Nasıl oluştuğunu direkt gösterecektim de size. Örnek veriyorum, fiyatımız şu an pivotun yeni açıldığı bölgedeyiz, tamam mı? Şu an burada olduğumuzu düşünün. Fiyat burada takılıyor. Ben diyorum ki aa bak yukarıda açtı. Pivotun ortalamasında açıldı, tamam mı? Pivot fiyatın altında açıldı. Heh, long olabilir diyorum. Ama direkt trene atlamıyorum. Niye? Çünkü burada ATH bölgesi, ATH bölgesi var. Yani şu an şu bölgenin olduğu, yani biz şu an buradayız ya. Burada olduğumuz sürece burası bizim ATH'ımız. Burayı yok biliyoruz, tamam mı? Burası yok bizim için şu anda. Diyorum ki aa diyorum bak ne güzel. Yukarıda açtı, long olabilir. Ancak benim için şöyle bir risk var. Piyasa burada ikili tepe yapmış. İkili tepe yaparken de şuradaki şu iğne ile, tamam mı? Hemen yaklaşalım. Şuradaki şu iğne ile likidite almış. Bu piyasa short'a dönebilir. Benim hemen işlem açmamam lazım. Şurada açıldı ya. Gidiyor şu an. Bakın. Pivot burada açıldı. Fiyat yukarı doğru gidiyor. Şu yeşil imbalance bölgesinde.
Burada çatır çatır fiyat gidiyor. Diyorum ki benim hemen trene atlamamam lazım. Şu an pivot bize long'u gösteriyor. Benim bu pivottan hariç bir tane daha onay almam gerekiyor. O da ne? Hemen sol tarafa gidiyorum. Bakıyorum. Aa, burada bir fiyat dengesizlik bölgesi var. FVG var. Burada bize destek olacak bir bölge var. Fiyat burada gelmiş, takılmış, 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 takılmış. Daha sonra hacimli bir şekilde kırılmış gördüğünüz gibi. Ha diyorum. Benim için burası şuradaki dengesizlik olduktan sonra burası benim için bir destek olabilir. Hemen geliyorum. Burada fırçanın üstüne basıyorum iki kere. Rectangle yani kare aracını, dikdörtgen aracını seçiyorum. Şuradaki dengesizlik bölgesini tarıyorum hemen. Tamam mı? Geliyorum. Dengesizlik bölgesini tarıyorum. Daha sonrasında da benim için tekrardan rectangle. Benim için fiyatın destek olacağı bölgeyi seçiyorum hemen buradan. Şöyle hemen düzelteyim. Bunların renklerini farklı farklı yapalım hemen. Gözümüzün daha iyi görebilmesi için. Hemen şöyle. Tamam. Diyorum. Burası fiyat, bakın daha şu an biz bu analizi yaparken fiyat buralarda takılıyor. Hani onu aklınızdan çıkarmayın. Fiyat buralarda takılıyor. Tamam mı? Diyorum ki ben ya burada bir hem FVG var hem ne bileyim farklı bir durum var. Dengesizlik var sonuçta. Hacimli bir şekilde şuradaki bu direnç bölgesi kırılmış. Tamam mı? Ha diyorum, bu direnç bölgesini kırdıysa bu fiyat ve hacimli kırdıysa, hacimli kırdığı için diyorum bir ihtimal burası tutabilir. Tamam mı? Bakın burada bir direnç varmış. Pat diye hacimli kırılmış. Daha sonra bura bir desteğe dönüşmüş durumda şu anda. Diyorum ki birinci onayım pivot long gösteriyor. Pivot fiyatın altında açtı ortalamayı. Bu bir. İkinci onayımız burada bir FVG var. Bu FVG daha şu anda şey değil. Fiyat burada takılırken bizim için tam bir onay değil. Esasında fiyatın buraya gelip sekme ihtimalini biz düşünüyoruz şu anda. Diyorum ki a diyorum bak hemen şunu da milimetrik yapalım da. Bak diyorum burada da bir fiyat dengesizliği var. FVG falan var. Fiyat belki buraya gelip buradan da red yiyebilir, yukarı devam edebilir. Daha sonra diyorum ki a diyorum bak bu FVG'yi oluştururken bu fiyat, tamam mı? FVG'yi oluştururken bu dengesiz fiyat hareketini oluştururken sert bir şekilde buradaki bölgeyi patlatarak gitmiş. Yani burası ilk önce bir direnç olmuş. Daha sonra tekrardan denemeye çalışmış, yapamamış, aşağı gitmiş. Sonra tekrar denemeye çalışmış, olmamış. Tekrar denemiş, olmamış. Tekrar denemiş, olmamış. Tekrar denemiş, olmamış. En sonunda yeter artık diyerek hacimli bir şekilde burayı kırmış. Bura dirençken artık desteğe dönüşmüş. Ne oluyor? Birinci onay, ikinci onay, üçüncü onay. Tak. Haftalıkta Şu an bir saatlikte açtık. Bir haftalık pivot ortalamasıyla ben işlem almış olacağım. Geliyorum hemen buraya, tık long pozisyon diyorum. Yazıyorum buraya emrimi. Fiyatımı genellikle arkadaşlar, bu uzun bir grafik olduğu için şöyle gördüğünüz gibi ATH'a doğru gideceği için ya genellikle fiyatının TP'sini buraya korsunuz, tamam mı? Fitillerden, olası fitillerden korunmak için, çünkü burada da bir FVG var. Buraya gelip bam diye tekrardan yukarı atabilir. Olası fitillerden de korunmak için FVG'nin buradaki FVG'nin altına, FVG dediğimiz olay da doldurulmamış mumlar arkadaşlar. Hemen ben onu da göstereceğim size birazdan. Bu FVG'nin altına stopumu yazıyorum. Fiyat ATH olduğu için buraya TP yazabilirim, yazmayabilirim, parçalı TP yazabilirim. Size kalmış bir şey. Diyorum ki ilk karımı burada R1 yazıyor. 942. İkinci karımı 960. Üçüncü karımı 989'da alırım abi. Yoluma bakarım. Veyahut piyasanın daha fazla yükselmesini düşünüyorsam da bu TP'yi 3 bölgeden değil 4 bölge olarak alırım. %25 buradan, %25 buradan, %25 buradan alırım. Kalan %25'i de stop taşıyarak yukarı çekerim diyorum. Ve işlemimi bu şekilde gayet rahat bir şekilde bulmuş oluyorum. FVG'yi hemen kısaca anlatayım. FVG şudur arkadaşlar. Hemen şunları sileyim. FVG genellikle arkadaşlar sert hareketlerle oluşan bir harekettir. Nasıl diyeceksiniz? FVG tek bir mumla ya aşağı ya da yukarı doğru yapılan harekette ne yanında bir iğne vardır ne de yanında bir mum barı vardır. Yani etrafı bomboştur. Burada gördüğünüz gibi bomboş. Fiyat dengesizliği var burada. Burada alıcılar baskın olmuş ama bir gün belki buraya fiyat uğrayabilir. Ben burayı işleme giriş bölgesi olarak veyahut ne bileyim kar alma, ne bileyim stop yazma yeri olarak kullanabilirim. İşaretlerim abi burayı. Derim ki burada bir saatlik FVG var. FVG budur arkadaşlar. Şu an mesela en basit haliyle doldurulmuş FVG bir tane göstereyim ben size. Ha bakın. Burası mesela şu mum ilk hareketinde FVG olarak doluyor. Daha sonra FVG olarak hareket ediyor. Hatta pardon pardon. Hiç buna girmeyelim. Burada bir tane yeşil mumumuz var, tamam mı? Tek başına şu kareyle aldığım yer, şurayı yok görün, tamam mı? Hemen geliyorum. Bir dakika. Yok görün. Bu bölgeyi yok görün. Tamam mı? Burayı yok görün siz. Geliyorum. Bak tek hareketle FVG'yi oluşturmuş. Diyorum ki burası yukarı gittiği için benim için destek olabilir. İşleme giriş bölgesi olabilir. Ben ona göre işleme girerim diyorum. Bu FVG hareketi yapıyor. Daha sonra içini yavaş yavaş doldurmaya başlıyor. Dolduruyor. Daha sonrasında da yapacağı hareketi yapıyor.
Boş FVG'ler arkadaşlar, saygı duyulan FVG'ler, bu saygı duyulmayan bir FVG. Saygı duyulan FVG yani fiyat buraya gelir, tamam mı? Fiyat buraya gelir. Daha sonra buradan geri döner. Buna saygı duyulan FVG, normal FVG denir. Ama saygı duyulmayan FVG, IFVG, Inversion FVG. Fiyat tekrar işte fiyat burada deldi geçti burayı, gördüğünüz gibi, değil mi? Deldi geçtikten sonra alttaki temizliğini yaptı. Daha sonrasında tekrar yukarı gitti. Burayı, örnek veriyorum, ben long için arıyordum ya şura yokken. Şurası yokken long için arıyordum. Artık short için burayı kullanmaya başlıyorum. Böyle düşünebilirsiniz. Biraz karışık bir video oldu ama bu videoda anlatacağım bu kadardı. Bir dahaki videoda FVG ve Inversion FVG'nin tam olarak ne olduğunu örnekli bir şekilde anlatacağım size. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.